Bir, bir kere iddiam varsa eğer aramızda şu anda onunla al- alakalı böyle bir iki bir şey söylemem lazım. Ee, Türkiye'nin gerçekten sanatçılarından bir profesyonel dünyaya gerçekten hak ettiğin gibi adım atmış olmandan dolayı acayip gurur duyuyorum.
Lütfen söyle. <laughs>
Senin için.
Bun, buna virgül koyabilir miyim izinle?
Evet.
Ee, arkadaşlar biz Murat'la bir buçuk sene önce tanıştık galiba, değil mi?
Evet, aynen öyle.
Bir buçuk sene önce tanıştık bir şekilde ve e, bu şarkıyı benim karşıma koydu. Anlatabilir miyim hikayesini?
Anlat anlat.
Ve dedim ki Murat ne olur bu şarkı dedim. Yani hani böyle yalvara yakara dedi ki kızım dedi ben zaten gönlüm bu şarkıdan yana olduğu için sana gönderdim zaten bu şarkıyı dedi. Ve ben bu şarkıya gönlümü, yaşanmışlığımı, her şeyimi koydum.
Evet.
Ve çok enteresan bir şekilde bu şarkı bir şekilde bana düştü. Bir şekilde diyelim şu anda.
Çok şükür.
Ama bir buçuk sene sonra çıkartmak nasip oldu seninle beraber.
Evet.
Ee, bir cümle kurdun storylerinden bir tanesinde.
Evet.
Çok doğru. Yani bu iş hani buzdağının gözüken tarafından ziyade tabii ki kavga demeyelim ama anlaşmazlıklar, gerginlikler birçok şey var. <clears throat>
Ha, o her yerde olacak ya, olmadan olmaz.
Kesinlikle öyle.
Olmadan olmaz. Tartışmamız lazım birazcık. Hani tartışacağız ki öyle öyle kuru kuruya boyun eğmek falan filan. Yok öyle birisi şunu dedi ona eyvallah demek.
O iş öyle değil diyorsun yani.
Yani iyi iyi olsun diye uğraşıyoruz sonuçta. Birbirimizle o yüzden kavga ettik yani. Çok normal bunların hepsi. <laughs>
İyi ki de kavga ettik burada. Bana sorarsan. <laughs>
Bence de öyle. Bence de öyle. Gerçekten çok güzel oldu.
Ee, iyi ki senle yürüyorum bu yolda bu arada. Gözüm kapalı gerçekten e, güveneceğim insanlardan bir tanesisin. Teşekkür ederim bana destek olduğun için.
Yani Cancağızım bir şey söyleyeceğim. Bu destekten ziyade aslında hep beraber güzel bir işbirliği yapmış olduk. Burada e, Zeki Güner'in de tabii çok büyük bir e, payının olduğunu söylemek durumundayız.
Kesinlikle. Ben ne öğrendim?
Çünkü şarkı, şarkı onun e, gerçekten kaleminden çıkmış müthiş bir şarkıydı.
Evet evet şarkıyla alakalı bir şey öğrendim. Bunu söylemek istiyorum. Şarkı sekiz sene önce yazılmış. Biliyor muydun?
Ne? Bilmiyordum.
Biliyor muydun? sekiz sene önce yazılmış ve birçok kişi bu şarkıyı söylemiş, denemiş, çıkartmak istemiş, aşık olmuş şarkıya.
Yok, bilmiyordum vallahi.
Ve günün sonunda sen bana dinlettin ve bize nasip oldu.
Evet.
Yani dün Zeki'nin yanındayken biz bunu konuştuk açıkçası. Ve hani şey gibi hissettim.
Eyvallah.
Hani şarkıcı şarkıyı seçmekten ziyade şarkı hani sanki şarkıcıyı seçiyormuş gibi hissettim yani.
Evet, biraz öyle oldu. Aynen öyle.
Evet.
Ya gerçekten çok e, benim de tabii şahit olduğum bir sürü isim var.
<laughs>
Şarkıyı bir sürü insan denedi. Ben bile denedim. Ben bile söyledim yani <laughs> açıkçası burada. <laughs> Öyle bir şarkıya bir yanladım yani ama tabii e, şimdi şarkının kimya şarkı arkadaşlar İstanbul düşüyor şu anda. E, lütfen hemen YouTube'a girin bir yandan şarkıyı dinleyin çünkü gerçekten e, Zeki Güner Alya e, kimyasında inanılmaz bir, bir şey oldu. E, bundan sonra da bence işleriniz daim olsun. Yani bundan sonra beraber bir sürü şey denemelisiniz. Çünkü onun kalemi senin kimyana bence acayip uydu Alya. Dolayısıyla e, dolayısıyla acayip bir şey çıktı ortaya.
Kesinlikle katılıyorum söylediğin cümleye, evet doğru.
Biz tabii şarkıyı ne zamandan beri bayıla bayıla dinliyoruz. Şarkının ismi İstanbul Düşüyor.
Bir şey söyleyeceğim. Hatırlıyor musun ilk stüdyoya girdiğimizde? Arkadaşlar şunu söylemek zorundayım.
Hatırlamaz mıyım?
Lütfen Murat, söylemek istiyorum. İlk stüdyoya girdik bu şarkıyla alakalı. Ben Covid olmuştum bu arada. Covid'den sonraki hafta biz stüdyoya girmiştik bir sene önce.
Eyvallah.
Şimdi stüdyodayız. Ee, Murat'ın hissettiği duygular doğrultusunda sözlerle alakalı. Bana diyor ki Alya şurayı şöyle söyle, burayı böyle söyle. Hayır olmadı, burayı böyle söyle falan diyor. Beni o kadar zorladı ki, ama iyi manada zorladın bu arada. İyi ki zorladın. Çünkü böyle sınırlarımı zorlandığını hissettim ama şarkı başka bir yere taşındı bence seninle beraber benim için.
Oo. Cansın yani yok biz biz sadece orada e, bir şeylere köprü aracı olduk Alya'cığım. Yani gerçekten onun dışında başka bir şey yapmadık. O, bu tamamıyla senin kaderin, senin nasibin, e, senin yolun. E, gerçekten çok güzel şeyler de olacak. Ben acayip mutluyum. E, seninle beraber böyle bir yola çıktığıma. E, yarın bir gün seninle alakalı duyacağımız gurur e, gerçekten e, muazzam olacak diye düşünüyorum.
<laughs>
Bu arada sevgili Mehveş yazıyor oradan. Onun da onun da onun da çok acayip emekleri var.
Aa, Mehveş mi yazdı bakayım? Aa Mehveş'im canım benim.
Seray da yazıyor oradan. Onun da <laughs> onların da herkesin çok acayip emekleri var şarkıyla alakalı.
Seray'la Mehveş'in emeklerini gerçekten kelimeleri döksem yetmez. Benim için yetmez. Kesinlikle.
İstanbul düşüyoruz şu an hemen arkadaşlar lütfen YouTube'a girin. Ee, Spotify'a girin. Nereden dinlemek istiyorsanız mutlaka dinleyin.
<laughs>
Ger- Gerçekten çok güzel bir şarkı. Bu arada <clears throat> hep diyorduk diyorduk ya tam yaz geliyor. Bu kadar hani kış şarkısını neden neden çıkarıyoruz acaba diye düşünürken bugün senin için hava kapalı Alya'cığım. Farkında mısın bilmiyorum.
Kesinlikle öyle oldu.
Hava, <laughs> hava bugün senin için soğuk.
Ee, şey hissettim. Bugün normalde e, hava durumuna baktım. Bugün güneşli gösteriyordu Murat. Sabah kalktım. Yağmur, çamur ve fırtına falan noktasında Mert ile beni aradı. Dedi ki Alya'cığım Allah'ın sevgili kuluymuşsun dedi.
Evet.
Neden öyle söylüyorsun dedim. Çünkü senin için yağmur yağıyor. Gökyüzü senin için gözyaşlarını döküyor dedi bana.
Ya bak gördün mü? O da aynı şeyi söylemiş.
Ve çok etkilendim gerçekten cümlesinden.
Ya e, bir şey söyleyeyim mi sana?
Bilmiyorum yani.
Bir e, bayağı uzun zamandan beri çıkmıyor şarkı falan filan diyoruz ya. Sürekli artık ne zaman çıkacak, ne zaman çıkacak. Bugüne çıkmasında emin ol e, bir hayır var. Senin demek ki bugün e, gerçekten bugünden itibaren senin kariyerin açısından çok acayip bir şey olacakmış.
Kesinlikle.
Güzelleri olur.
Elimi şöyle koymak. Öyle mi diyorsun? <laughs>
Vallahi o kadar e, o kadar heyecanlı ve mutluyum ki seninle alakalı. İnşallah daha güzelleri olacak. Senin e, bu endüstriye kazandıracağın eserler, e, şarkılar muazzam olacak. Dört gözle ne yapacağını bekliyorum. Yani artık bundan sonra
Ne yapacağımızıdır o diye düşünüyorum her şeyden önce.
o ok, ok yaydan ok yaydan çıktı.
<laughs>
E sonuçta hayır ya sen e, kendinle alakalı bir şey söylüyorum. Sonuçta bu tamamıyla senin yüreğin, senin e, e, vizyonun. Bu çok önemli. Bu Elif'le e, bir araya geldiniz sevgili yönetmenimiz. Klibin, İstanbul Düşüyor klibin yönetmeni. Mesaj acayip bir yerlere taşıdı işte, işi. Can, Can'ın çok büyük etkileri var sevgili e, Can Pamir'in. Ondan sonra Enes Abdullah'ın çok büyük e, burada e, payı var, emekleri var.
Kesinlikle.
E, sen kaburgan kırık bir şekilde e, haftalarca çıktın, çalıştın.
Erkek çocuğu gibi her yerimi kırıp klip çekimine gitmişimdir.
Erkek çocuğu gibisin gerçekten. Ama ama çok şükür e, bu konudaki azminle alakalı çok örnek olacağın yerler var.
<laughs>
Bir sürü insanın yolunu açacağın yerler var. O yüzden e, senin yolunda bir şekilde sana e, kol verebiliyorsak biz de o yüzden gururluyuz Alya'cığım.
İzinle bir şey söylemek istiyorum. <clears throat> Şöyle, e, bundan aylar önce biz Murat'la ilk tanıştığımız zaman bana şöyle bir cümle söyledi.
Tabii ki.
Bana istersen kızabilirsin Murat. Bunu burada söylemek istiyorum izinle. <clears throat> Bana dedi ki <laughs>
Olabilir belli. <laughs>
bana dedi ki ben senin patronun asla değilim. Ben senin beraber yolda yürüdüğün insan olabilirim. Senin e, vizyonun, senin inançlarının doğrultusunda seni doğru yönlendirecek bir insan olmak isterim dedi bana.
Tabii ki.
Dedim. <laughs> e, biz başka bir klip daha çektik bu arada. E, şu anda bekletiyoruz.
<laughs>
<laughs> Şu anda bekliyor. Biraz iddialı bir klip çünkü.
Şu an bol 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 şarkımız, bol bol e, klibimiz var çok şükür. Bundan sonra işte olduğu kadar hızlı bir şekilde e, biriktirdiklerimizi paylaşacağız. Çok çok e, çok
Aynen öyle. Sadece şunu söyleyebilirim. E, dışarıdan gören insanlar için evet çok şaşalı bir sektör. Kesinlikle çok şaşalı bir sektör. E, fakat bu sektör içerisinde senin gibi vicdanlı, güzel bir insanla çalıştığım için çok mutluyum.
teşekkür ediyorum. Tamam öyle şeyler söyleme. Ben utanırım.
Allah'ın sevgili kuluymuşum ki sen karşıma çıktın gerçekten.
Yok biz biz Allah'ın sevgili kuluymuşuz ki beraber güzel şeyler yapabilme fırsatımız oluyor.
Teşekkür ederim. Benden önce bana inandığın için.
Yani böyle şeyler hakikaten e, çok kolay bulunan fırsatlar değil. Böyle bir araya gelebilmek, bir şeyler üretebilmek, Dünyanın en değerli şeyi.
Doğru.
E bunu e, inşallah koruruz ya.
Kesinlikle.
Hayatımızın sonuna kadar birbirimizden kavga ede ede, mutlu ola ola bir şekilde bir yolu bulacağız yani.
<laughs> Kavga etmek de güzel.
Yapacak.
Boş ver.
<laughs> Evet, evet, güzel. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Çok fazla burada kalmayalım ki YouTube'a e, hemen bir an önce Spotify'a neredeyse e, bırakalım.
Tamam. Olur. Olur.
Bunun altına da
Beraber link verelim o zaman istersen. Yani canlı yayından sonra birer tane story girelim.
evet. Vallahi onu ben bile, bilmiyorum. Sen verebiliyor musun o linki bilmiyorum. Ona onu vermemiz lazım tabii ki de ya insan.
E, çok uzakta değilsin. Hemen yanına geliyorum Murat.
Bir şey.
<laughs>
<laughs> Tamam, o zaman herkese e, İstanbul Düşüyor'u dinlemesini hemen acil acil tavsiye ediyoruz. Çünkü gerçekten öyle e, çok böyle biz yaptığımız işle alakalı çok övünmeyi falan filan e, çok sevmiyoruz ama bu şarkıyı dinlemeniz lazım. Bu şarkı hakikaten çok özel oldu. Zaten e, bence e, son dönemlerin e, hani hani olur ya iki bin yirmi birlerin şarkısı, hani iki bin yirmiler falan.
Doğru.
O zamanın o iki bin yirmilerin hit şarkılarından bir tanesi olacak.
Kesinlikle öyle oldu.
E, bu da sana nasip olduğu için acayip acayip mutluyum. Hadi inşallah daha güzellerine.
Ben de çok mutluyum.
İstanbul Düşüyor.
Kesinlikle.
Mutlaka izleyin.
Biz düştük, sıra İstanbul'da değilim o zaman ve kapatalım konuyu.
Eyvallah.
<laughs>
Herkese e, iyi akşamlar diliyoruz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Bay bay.
Hepiniz çok tatlısınız. M D F C de buradaymış. Hepsine sevgiler. Bay bay.
Bay bay.